Bir kere şu alalım. Geliyoruz. Bir kere şu adam bana.
Bakacağız. Mehmet abi belediye başkanı oldu mu? Aracın bakımları tam değildir. Sürücüsü bakımlarına itina göstermiyor olabilir. Elektrik tesisatı, tesisatında sıkıntı olabilir. Disk balata yanmaları oluyor genelde. Veya yakıt kaçakları olabilir. Zamanlı zamansız bunlar insanın başına gelebilen şeyler ama bu kontrollerini zamanla bakımlarını yaptırırsak bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Kesinlikle bunlar kontrol altında olmadığı için bu yangınlar, bu kazalar oluşuyor. Yani e, elektrik tesisatını, işte yakıt borularımızı kontrol ettireceğiz. Yani her yıl bunları kontrol ettirirsek kafamız rahat olur. Bir şeye sebebiyet vermeyiz. Başkalarının canının yanmasına neden olmayız. Birebir büyük kamyonlar, ağır bakımları, ağır vasıtaların ağır bakımları biraz ağır oluyor. Fiyatları yüksek oluyor. Çekiniyorlar herhalde, bilemiyorum ama yani kontrol ettirirsek bunları zamanla daha iyi verim alabiliriz. Kazaları önleyebiliriz. Biz müşterilerimizi de yönlendiriyoruz bu yönde bakım konusunda. Bakımlar tabii ki bakımla geçeceğiz. Şimdi göstermesi iki sene sanayiye uğramazsa araba, kontrol altına almazsak yangın da çıkabilir, kazaya da sebebiyet verebilir yani. Bu frenlerden de geçerli, tesisat için de geçerli. Bu tamamen hepsi bakımdan geçiyor yani. Periyodik bakımlarımızı zamanla yaptırmak zorundayız. Kontrollerimizi yaptırmak zorundayız.